Aa, ciddi olamazsınız.
Hiç fark etmedik abi ya.
Bak bu çok büyük bir sansasyonel küfür gibi yani.
Ne oluyor ya?
Bunu affedemeyiz. Ne oluyor diye.
Bana mı oynuyorsunuz anlamadım ama. Hep şu Erkan yüzünden oluyor. Şu var ya şu Erkan.
Son beş dakika Ahmet Ahmet Bey. Sürekli böyle.
Türlü gömelim
Ya
Yani hani
diyor.
Ahmet abi bir dakika şimdi bir şey diyeceğim.
muhatap olmuyor ya benimle. Muhatap olmuyor ya.
Yani Ahmet abi bir şey diyeceğim. Allah aşkına sen üşenip yayın yani üşeniyorsun, yayına katılmıyorsun. Bana beş senelik medya hayatını anlatma ya.
Durumu göremiyorum. Furkan mı attınız lan?
Beyler
Ben attım seni vallahi. Ya Allah'ım ya. Ya şimdi Ahmet Bey, sen istifa vereceğim ve ben seni çıkartayım mı gruptan?
Hı.
Bunu konuşalım.
Stickerları normal sticker baskı yaptın değil mi? Bir Ozalitçi'de galiba.
Evet.
Duyamadım. Sticker'ı mı normal kağıdan bastınız?
Özden basıyor.
Allah. Bende mi var sıkıntı? Yayın gidiyor ama.
Tampon
Ben şansımı deneyeyim.
bir de arka tamponu da var.
Stickerları arkası yapışkanlı bir kağıda mı çıktılıp yapıştırdın yoksa düz bir kağıdın arkasına kendin bir yapıştırıcı sürüp öyle mi yapıştırdın Abdullah'cığım?
Niye kameraya yaklaşarak söylüyorsun? Yani böyle yaklaşınca seni daha iyi duyacağını mı düşünüyorsun yani?
Yok abi, kendim yapıştırdım.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlemi hasret suçun doğasında varsa. Yoksulun merhameti gasp, elinde saz hep beklemiş gözlerinde yaş. Sırtında yas. Gün gelecek teraziyi bu insanlar tekmeleyecek, biz tanığız keşmekeşe.